Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle chit chat olarak whats up kelimesinden bahsedeceğiz. Hem bazı filmlerde hem de bazı günlük hayat kelimelerinde çok duyuyorsunuz whats up'ı. Peki whats up nedir? Whats up'ın 9 tane anlamı olduğunu biliyor muydunuz? Ama ben 9'unu da bilmek istemiyorum. 4 tane çok önemli anlamı var. Bunların hepsiyle teker teker birer örnek yapacağız. Birincisi, ne var ne yok. Evet arkadaşlar, Whats up'ın anlamından bahsediyorduk. Ne var ne yok. Herkes bunu ne haber diyebiliyor ama tam ne haber anlamında değil. Yani hayatındaki değişiklikler ne diye. Örnek veriyorum. Bir Amerikan dostum size geldi ve "What's up?" dedi. Verebileceğiniz belli kalıp cevaplar var. Örnek veriyorum, modunuz böyle çok değişken değil. Her zamankinin aynısı. O zaman not much diyebilirsiniz. Yani hayal edin. Bir Amerikan sizlere geldi ve "Hey Umur, what's up?" And I say not much. Usual. Not much. Dediğim gibi bunu gündelik hayatınızda kullanabilirsiniz. Bazen Amerikan filmleri izliyorsunuz. Dillerini döndürüyorlar, döndürüyorlar, döndürüyorlar ve bir kelime söylüyorlar. Takılıyorsunuz. Ne var ne yok Umur? Takılıyorum. Bunun gibi. Ve takılıyorumun İngilizcesi chillin'. Aslında yazılışı chilling. Ama telaffuz kurallarına göre biz G'yi söylemeyi sevmiyoruz. O yüzden chillin'. Hey Umur, what's up? And I say, I'm just chilling, usual. Ya da arkadaşlar, şu ana kadar her şey yolunda demek istediniz. Çok güzel bir kalıbım daha var bunun için. So far so good. Ama bu çok uzun. Ben bunu çok tercih etmiyorum. Bazı durumlarda kullanılması uygundur veya karşınızdaki size kullanabilir. Hey Umur, what's up? So far so good. Not bad. Peki hiç aklınıza buna benzer bir yapı geliyor mu? Şu ana kadar her şey yolunda. Çok uzun. Diğer bir kalıbı da fine. Hey Umur, what's up? I'm fine. Which means usual. Demek istediğim gibi arkadaşlar, What's up'ın ne var ne yok anlamına bunun gibi cevaplar verebiliriz. Ama benim en favorim ve en güzel kalıp just hanging.
Just hanging demek arkadaşlar. Normalde takılıyorum, her şey yolunda, çok iyi, bir sıkıntı yok anlamına geliyor. Just hanging. Hey Umur, what's up? Hey bro, just hanging. Bunun gibi kalıplar kullanabilirsiniz. What's up'ın bir diğer kullanılan anlamı ise arkadaşlar ne oldu? What happened? Birebir aynı anlama geliyor. E peki ben ne var ne yokla ne oldu nasıl ayıracağım? Arkadaşlar yüz ve mimiklerinizi kullanacaksınız. What's up? Ne oldu? Ne var ne yok diye sorarken siz yüzünüzü böyle yapmazsınız. Unutmayın, İngilizce sadece kelimelerle ve ağızla konuşulan bir dil değildir. Elinizi, yüzünüzü ve gözlerinizi bile kullanmanız gerekir. <clears throat> Yani What's up'ın bir diğer anlamı ne oldu? Umur, you look sad. What's up? Umur, üzgün görünüyorsun. Ne oldu? I had a bad day. Birisi size what's up diye sorduğunda I had a bad day diyebilirsiniz. Kötü bir gün geçirdim. Ya da I am tired. Yorgunum. Ya da I am exhausted. Bitkinim. Yani başınıza ne geldiyse bunu söyleyebilirsiniz. Ne oldu? What's up? Unutmayın, What's up'ın ne oldu anlamı mimiklerinizle belli olur. O yüzden birazcık yüzlerinizi kullanmaya başlayabilirsiniz. Evet, sinirli halini konuştuk What's up'ın. Günlük hayatta kullanımını konuştuk. Hal hatır sormayı konuştuk. Bazen de bu What's up selamlaşmak için kullanılabiliyor. Yani merhaba anlamına bile gelebiliyor bazen. Örnek veriyorum, yakın bir arkadaşınızı yolda gördünüz. Benim bir arkadaşım var, adı da Araş. Hey Araş, what's up?
What's up?
Buradaki what's up, merhaba, nasılsın, nasıl gidiyor? Bir selamlaşma tarzı olarak da kullanılabilir. Yani what's up'ın bir diğer anlamı da selamlaşmadır. What's up'ın 9 anlamı var demiştik. Ama günlük hayatta kullanacağımız 4 tane anlamı var arkadaşlar. Şimdilik bu kadar kullanımlar sizin için yeterli. İngilizce ile kalın. Chit Chat kanalını takip etmeyi unutmayın. İyi günler dileriz. Okay everyone, if you liked today's expression and if you have any question, please leave your comments and your questions on the comment parts. Please don't forget to subscribe and like our video. Have a great day everyone. Don't forget, it's Chit Chat.